Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere İkizler Burcu için haftalık bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Öncesinde kanalıma destek olur, abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Arkadaşlar Instagram hesabım da açıklama kısmındadır. Takip ederseniz çok sevinirim. Evet İkizler Burcu, gönlünüzden geçenleri, içinizdeki düşünceleri niyet alın lütfen. Bir bakalım ne gelişmeler var. Evet. Arkadaşlar biraz kafanız karışık gibi. Ama bunlarla alakalı da bir haber alacaksınız. Yani sizin canınızı sıkan neyse bu konuyla alakalı bir aydınlanma gözüküyor burada. Hızlı gelişmeler, aktif bir dönemden geçiyorsunuz. Hızlı haberler alacağınızı görüyorum. Bakın burada birisiyle bir muhabbet ediyorsunuz sanki ama bu kişiden de bir beklentiniz var gibi. Ne beklentisi? Maddiyatla alakalı bir gündemdir bu. Bir beklentiniz vardır ya da bir konuşma yaptınız arkadaşlar. Parayla alakalı ama gözüküyor bu beklentiniz. Bu kişinin de size karşı düşüncesi temiz çıkmış. Hanenizin içinde bir sıkıntı var. Evli olabilirsiniz bazılarınız arkadaşlar. Yani eşinizle alakalı ya da yakınlarıyla alakalı sıkıntılar belirmiş burada. Çok olayların üzerine gitmenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çevrenizde evet kıskançlık var. Etrafınızda böyle üçüncü kişi enerjileri var. Hani karışan, evliliğinize müdahale eden. Ama bu durumlardan dolayı da gergin çıkıyorsunuz. Ama burada eşinizin de sizin desteğinize ihtiyacı var gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada bir yol ayrımına girmiş olanlarınız var. Bazılarınız aklınızdaki kişiyle sorun içerisinde olabilirsiniz ya da bir ayrılık döngüsündesinizdir arkadaşlar. Bu durumla alakalı da bir aydınlanma çıkıyor burada. Hani sanki bu insan yaptığıyla alakalı bazı şeyleri bilinçli yapmış gözüküyor. Hani bir sıkıntısı var arkadaşlar. Bu insan da bundan dolayı bir kendini çekmek istemiş gibi gözüküyor. Ama arkadaşlar burada barışma olarak adım alacağınızı görüyorum. Bu insanın düşüncesi size karşı temiz, sadece etrafında sıkıntılı bir dönem geçirdiğini görüyorum. Bazı şeylerini size yansıtmak istemiyor ama sizi de bir şekilde bu şekilde de kırdığını görüyorum. Yani anlatmıyor ama sizi de böyle bir ortada koyuyor gibi gözükmüş arkadaşlar.
Burada çok yol çıkmış arkadaşlar. Kısa yollarınız var, mesafeli yollarınız var. Hani bu yollarla alakalı da düşünceler çıkıyor burada. Yollarınızın önü de açık arkadaşlar. Sanki mesafeli yolda da bir sevdiğiniz mi var? Bir görüşmek istediğiniz, değer verdiğiniz bir insan mı var? Buna karşı da bir özlem de çıkmış arkadaşlar. Ama burada haberler üst üste alacağınızı görüyorum. Çok aktif bir dönemden geçiyorsunuz. Görüşmelerin artışı var sanki burada arkadaşlar. Arkadaş muhabbetleri ya da yakınlarınızda görüşmeler gibi. Bu gibi şeyler bu hafta içerisinde çok olacak gözüküyor arkadaşlar. Bir durum var burada. Bir sıkıntı yaptığınız konuyla alakalı hiç beklenmedik bir anda sevinç olacak arkadaşlar. Hanenize gelecek bir haberle çok sevineceğinizi görüyorum. Sanki öncesinde sıkıntı olmuş bu durum. Ama sonrasında neyse bu kapalı olan durumunuzla alakalı bir sevinç gözüküyor arkadaşlar. Yani mahkemelik bir durumunuz vardır. Sonuç uzamıştır. Artık umudunuz kesilmiştir. Bununla alakalı bir sevinç yaşayabilirsiniz. Ya da nafaka gibi durumlarınız varsa bununla alakalı bir sevinç yaşayabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz gibi bir gelişme gözüküyor burada. Kalabalık ortamlar var. Bu kalabalık ortamlarda ama böyle parlıyorsunuz arkadaşlar. Nazara göze gelebilirsiniz. Böyle insanların ağırlığını üzerinize hissedebilirsiniz. Böyle anlarda enerjinizi yükseltmeye çalışın arkadaşlar. Hani kendinizi bırakmayın. Çok nazara, çok göze geldiğinizi görüyorum. Hem hanenizde hem üzerinizde bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Nazar. Evet, birkaç yere gitme isteğiniz var. Aynı anda da bu yerlere gitme isteği gözüküyor. Yani bir yola çıkarsınız arkadaşlar. Oradan oraya geçme gibi. Düşünceleriniz böyle bir yerden bir yere gitme gibi. Böyle yollarınız çıkmış arkadaşlar. Çok değer verdiğiniz bir insan size karşı bir düşüncesi değişmiş. Sanki bir kıskançlık yapmış da size karşı. Artık bu da birazcık sorgulamış bu durumla alakalı kendisini arkadaşlar. Bir soğukluk enerjisi varmış ama bu insan bir kıskançlıkla alakalı size soğukluk yaptıysa, bir aklınızdaki kişi varsa arkadaşlar, bu insanın gelme isteği çıkmış size. Gönlünüzü alma isteği çıkmış. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Gözlemleyen, sizi merak eden bir insan gözüküyor burada. Bu insanın da düşüncesinde özlemi var, merakı var, ne yapıyor, ne ediyor. Hani iletişimsizlik de var burada. Bu kişi gerçekten çok meraklı arkadaşlar. Ortak arkadaşınız varsa bir şekilde haber almaya çalışıyor ya da bunları duyacaksınız. Bu gibi gündemler bu hafta içerisinde olabilir.
Evet, ikilem çıkıyor burada. Sanki bir karar vermeniz gerekiyor da ikilem yapıyormuşsunuz gibi gözüküyor. Bakın arkadaşlar, işle alakalı bir durum olabilir. İşinizden memnun değilseniz başka bir yerden teklif almış olabilirsiniz. İkilem de yapıyor olabilirsiniz. Ya da çıkmak gibi niyetiniz varsa iş yerinden başka bir yere geçmek istiyorsanız buna ikilem yapıyor olabilirsiniz. Burada işle alakalı bir durum çıkıyor. Evet arkadaşlar, çok güçlü duygularınız var ve kırgınlıklar çıkıyor burada. Bir şeylerden de yorgun artık, yorulmuşsunuz arkadaşlar. Arkanızı döndüğünüz kişi var sanki ama çok da seviyor da gözüküyorsunuz. Bu insan da size karşı bu şekilde çıkıyor. Ama kalbinizin affedemeyeceği konuları da çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir yorgunluk var üzerinizde bu kişiye karşı ama sevgi de var. Yani yollarda bir araya sizi yine buluşturuyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet. Evet, biraz da tabağınıza bakalım. İkizler Burcu. Bakın göz var arkadaşlar. Yeniden belirdi. Göz var. Üzerinizde ağır bir enerji var. Evet. Bolca okumanızı tavsiye ediyorum. Enerji anlamında. Bir de arkadaşlar size tavsiyem, enerjiniz düşükse doğaya çıkmanız. Yani böyle yeşilin üzerinde yürümeniz, ağaca dokunmanız, doğa ortamı size çok iyi gelecek gibi gözüküyor. Nazarı var çünkü üzerinizde. Enerjinizi de yükseltmek adına bunu tavsiye ediyorum. Burada sıkıntılarınızın üstüne ay doğmuş. Gerçekten böyle bir sevinç yaşayacaksınız ama üzerinizde de bir ağırlık gözüküyor arkadaşlar nazardan. Bakın etrafınızda dolaşan sinsi bir insan. Sürüngen hayvan olarak çıkıyor burada ama etrafınızda da dolaşıyor arkadaşlar. Bu insana dikkat edin. Bunu biliyor olabilirsiniz, fark etmiş olabilirsiniz. Bu insana dikkat edin arkadaşlar. Size zarar vermez ama aklınızı karıştırır. Yani huzursuz edebilir sizi. Dikkat edin arkadaşlar. Burada sadece bunu görüyorum. Büyük bir balık var burada. Bir kısmet. Yani maddi anlamda bir sevinç yaşayacağınıza işarettir. Bir isteğiniz varsa işle alakalı ya da bir beklediğiniz bir durum varsa kazançla alakalı arkadaşlar bir yere para yatırmışsınızdır. Onunla alakalı bir sevinç olabilir, artışı gibi. Bunun gibi şeyler bu hafta içerisinde gündemde arkadaşlar. Şans kapılarınız açık gözüküyor. Fırsatlar da önünüzde çıkacak arkadaşlar. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Burada dışarıda birisiyle görüşme yapacaksınız ama bu bir sıkıntılı bir görüşme sanki. Hani 2-3 kişi bir araya gelip de bir konuları aydınlatmak gibi ya da yüzleşme gibi durumlarınız var arkadaşlar. Öncesinde sıkıntı ama arkası aydınlık çıkıyor. Bu konular neyse ortaklama durum olabilir.
Bir şeyi sonuçlandırmak adına bu konuşma yapılacakmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Hani bir ortağınız vardır, anlaşamıyorsunuzdur ya da neyse konunuz arkadaşlar. Bunun böyle bir durumunuz varsa ayrılma niyetiniz de gözüküyor arkadaşlar. Sanki bir şeyin bitişi gibi de bir durum yaşanacak ortaklama durumlarda. Evet, niyetinizde almak istediğiniz bir yer gözüküyor. Bu da sanki harekete geçmişsiniz gibi ya da bu durumla alakalı almış olabilirsiniz ödeme halinde gibi. Böyle bir maddiyat elinizden çıkacak ama arkadaşlar almış olduğunuz bir şeymiş gibi de gözüküyor yani. Ama sadece burada benim gördüğüm devamlı ödenen bir durum ama bir sıkıntı yaratıyor. Üst üste mi geliyor başka şeylerde nedir? Maddiyatla alakalı bir şeyler canınızı sıkıyor ama rahatlama da olacak arkadaşlar. Evet, çevreden çok kıskanılan bir insansınız. Bakın, olmadan hiçbir şeyinizi anlatmayın. Olacak işlerinizin önü kapanır arkadaşlar. Çok detay vermeyin insanlara. Burada çünkü çok nazar var, çok göz var ve kıskanç insanlar da etrafınızda gözüküyor. Bu gibi şeylere dikkat edin ki arkadaşlar sorunlar yaşamayın. Olacak işleriniz yavaşlamasın. Bu anlamda da bunu söylemek istedim. Evet, bir sevinciniz var. Telefonla alacağınız haberleriniz var. Burada üzüntülerinizin arkası aydınlık arkadaşlar. Kendinizi sakın bırakmayın. Enerjinizi düşük, biraz ağırlık var üzerinizde ama arkadaşlar bunlar nazardan gözden oluyor. Bunu da bilin. Her şeyinizi herkese anlatmayın. Tekrardan söylüyorum. Bir güce kuvvete geleceksiniz. Çok sevinç yaşayacağınız bir olay görüyorum burada. Ailece böyle sevineceksiniz arkadaşlar. Beklenilen bir haberin gelmesi gibi. Aileyi sevindirecek bir durumlar gözüküyor burada. İnşallah arkadaşlar hakkınızda hayırlısını diliyorum. Evet, İkizler Burcu haftalık genel bakımınız bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma destek olur, abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.